A noktası analitik düzlemde 4. bölgede ve eksenlere uzaklıkları eşittir diyor. A noktasının orijine uzaklığı 4 kök 2 ise 9,8 noktasının uzaklığı kaç birimdir diye soruluyor. Arkadaşlar bakın 4. bölgede bir nokta alıyorum ve eksenlere uzaklıkları eşit diyor. Yani şu bölgede bir nokta aldım. Eksenler uzaklıkları eşit. Yani demek ki bu nokta A'ya eksi A noktası gibi olabilir. Bunun orijin uzaklığı 4 kök 2 ise, yani şurası 4 kök 2 ise arkadaşlar. Bunun 4 kök 2 olması için burada ikizkenar üçgen olduğu için 4'e 4 olması lazım. Yani bizim noktamızın bakın A burası eksi A olduğu için 4 virgül eksi 4 olması lazım. Bu noktanın 9.8'e uzaklığını soruyor arkadaşlar. 9,8'e uzaklığı. İki nokta arasındaki uzaklığı şöyle buluyoruz. X'lerin farkını alıyoruz. 9'dan 4'ü çıkardım. 5. 5'in karesini aldım. Y'lerin farkını alıyoruz. Eksi 4 ile 8 arasında 12 fark var. Bunun karesini aldım. Daha sonra karekök alıyorsunuz. Bakın 5, 12, 13 üçgeni gelecek. Zaten hesapladığımız zaman da bu 169 oluyor. Cevabımız 13 olarak bulunacaktır.